Değerli izleyenler, Bir Söz İstanbul'da programıyla daha yeniden karşınızdayız. Bugün yine her hafta olduğu gibi güncel tüketici sorunlarını ele alacağız. Konuğumuz Tüketici Başvuru Merkezi Onursal Başkanı Aydın Ağaoğlu ile birlikte kentsel dönüşüm mağduriyetlerinden, tebligatlardan doğan zorluklara, mağduriyetlere kadar ve fahiş fiyat artışlarına kadar yine pek çok konumuz olacak bugün ele alacağımız, tabii vaktimiz süremiz el verdiğince. Hoş geldiniz Sayın Ağaoğlu yayınımıza.
Hoş bulduk. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler diliyorum. Her zaman olduğu gibi bugünkü ilk konumuzu da sen anons ettin. Oldukça önemli çünkü kentsel dönüşüm insanların barınma ihtiyacını, güvenli barınma ihtiyaçlarını ortaya koyan bir yaklaşımdır.
Evet.
Şimdi İstanbul'da kentsel dönüşüm ve Türkiye'nin genelinde yapılıyor ama bir takım mağduriyetler de geliyor.
Evet, aslında en büyük evet.
Fikirtepe'den geldi, Gazi Osman Paşa'dan geldi.
Yani siz şimdi detaylandıracaksınız çünkü biliyorum orada siz ilk tanıklardansınız, devamlı yanlarındasınız. Tozkoparan tabii ki şu an aslında günlerdir zaten gündemden düşmüyor ama birkaç aydır bir mücadele veriyorlar orada. Son durum nedir Aydın Bey? Ciddi mağduriyetler yaşandığını görüyoruz, şikayetler geliyor ve sıkıntıları büyük. Nedir son durum? Nasıl bir görünüm var orada?
Tozkoparan'da geçtiğimiz pazar günü üniversite sınavına girecek gençler elektriksiz, susuz, doğalgazsız olarak sokak lambalarının ışığında ders çalışmak durumunda kaldılar. Tozkoparan'da yaşlılar, hastalar, bebekler karanlıkta oturuyorlar. Tozkoparan'da 2-3 yaşında, 4 yaşında çocuklar ağlıyorlar. Işıkları yakın, oyuncaklarımla oynamak istiyorum diye. Tozkoparan'da sabaha karşı çevik kuvvet polis eşliğinde gelip bazı binaların elektrikleri, suları, doğalgazları kesiliyor. Buna tepki veren vatandaşa da plastik mermiyle, biber gazıyla müdahale ediliyor. Tozkoparan'da adı Barış olan parkta toplanan insanlara şiddet uygulanıyor. Kim uyguluyor? Bu ülkenin yöneticileri, bu ülkenin polisine uygulatıyorlar. Ben gittim. Ben yanlarındaydım. Hatta pazar akşamı da bir toplantı yaptılar saat 19'da. Parkta yüzlerce insan feryat ediyordu, slogan atıyordu. Bunlar devletine saygılı, kentsel dönüşüm istiyorlar. Bunlara verilen sözler tutulmadı. Bunlara boş kağıt imza atmak istiyorlar.
Evet, neydi orada verilen sözler neydi ve şu an bu hak arayışı ne yönde?
Muvaffakatname nedir?
Bakın verilen söz çok basit. Kentsel dönüşüm yapacağız. Tamam yapın efendim. Her birinize ayrı sözleşme yapacağız. Yok. Herkese standart muvafakatname kurayla sonra biz size uygun gördüğümüz yerleri vereceğiz. Üstüne 15 yılda taksit ödeyeceksiniz. Ama yapmayın sayın yöneticiler. Bu insanlar evlerinde oturuyor. 1500-2000 lira emekli maaşıyla da geçinmeye çalışıyor kendi çapında. Orada mahalleli kültürü var. Orada Küba Mahallesi, Tozkoparan Mahallesi bitişiğinde Merter var. Yani tekstilcilerin yoğun olarak bulunduğu, ihracatçıların bulunduğu, mağazaların 15 milyondan satıldığı bir dükkanın yanında böyle bir mahalle var. Şimdi bu mahalle evlerinden çıkartılacak böyle polis zoruyla, jopla, biber gazıyla, sonra evleri yıkılacak, bekleyecekler. Karşı taraf ne zaman ne verecek, ne kadar borçlandıracaksa onu da kabullenecekler. Böyle bir sözleşme olmaz. Bakın, bir milletvekiline yazmış mağdur, milletvekili de cevap vermiş. Milletvekiline diyor ki, Sayın Vekilim, bu toplantıda verilen sözler tutulmayacaksa bu toplantının ne önemi var? Daha önce yapılan toplantıdan bir fotoğraf koymuş.
Evet.
Belediye başkanımız Bünyamin Demir istifa etsin diyor. Güngören'e bağlı orası. Güngören Belediye Başkanı sanırım. İstediği zorbalığı yapmaya devam etmemeli. Altına da Sayın Milletvekili, bu yeni bu. Bugün gelmiş. Belki de dün. Haklısınız, toplantıda verilen sözler tutulmadı. Bakın milletvekili de tanık, o toplantıya katılmış belli ki. Verilen sözler tutulmamış. Tutulmayınca da insanlar evlerinden çıkmak istemiyorlar. İstedikleri şu: yerinde dönüşüm. Burada 900 mesken yıkılacak, 1500 mesken yapılacak. O fazladan yapılacak 600 meskenin yanı sıra 62 de ticari dükkan yapılacak. Buradan elde edilecek gelir o inşaatları yapmaya yeter. Devlet tacir değil. Devlet bizden niye üste para istiyor? Buranın bir geliri, bir rantı oluştuysa onu sakinler olarak bize bıraksın. Hani bugün bu haliyle dairemiz atıyorum 500 ise yarın yenilendiğinde belki 800 edecek. Ama biz burada oturan insanlarız. Biz ticaret için almadık bunları. Bizim başkaca da bir başımızı sokacak evimiz yok. Bize bu yapılan zulümdür. Bizi borçlandırdı. 15 yıl boyunca ayda 2000 lira taksit ödeyeceğim. Ne yiyeceğim ne içeceğim? Benim zaten emekli maaşım 1800 lira.
Yani oradaki halkın aslında bir evi vardı, başını sokacak bir yuvası, evi vardı.
Nasıl faturaları ödeyeceğim?
Şimdi hem evi yok, üstünde bir de borcu var. Öyle bir tablo mu var karşımızda?
Aynen böyle çıkıyor karşıya tablo. Yani hem evinden oluyor, sonra bir ev verdiklerinde borçla beraber o evde hayatını sürdürecek. Bir taraftan da yargıya müracaat etmişler. Danıştay'da. Şimdi Danıştay savcısının mütalasını okudum. Diyor ki orada deprem riski olacağına dair ciddi bir bulgu ve somut raporlar yok. Yani sübjektif yaklaşımla orası kentsel dönüşüm alanı ilan edilmiş. Bunun iptali gerekir. Danıştay Başsavcılığı'nın yazdığı yazıdan bahsediyorum.
Evet.
Danıştay ilgili dairesi büyük olasılıkla savcının görüşünü dosyayı incelediğinde tasdik edip bozacak. O zaman bu yıkılan binalar nasıl yerine gelecek? Onun için derhal burada icraat durdurulmalı, sakinlerle bir araya gelip her biriyle ayrı ayrı toplantı yapılmalı. Şunu söylemek istiyorum. Nilüfer Hanım, caddeye yakın, yanında marketi, kasabı, bakkalı, manavı, çeşitli çarşısı olan bir dairede oturuyorsunuz ikinci katta. Size kurada bir çekiyorlar. 2 kilometre arkada bir binanın bodrum katında, arkası da duvara bakıyor.
Evet.
Adalet mi bu?
Ciddi bir hak kaybı.
Oysa ne olur? Ekspertiz yapılır. Herkesin evine bir değer verilir, bir puan verilir. Ondan sonra o liste yapılır. Verilen evler de hepsi aynı değerde olmayacak. Yeni yapılan ev bodrumuyla çarşıya yakın olan ikinci kattakiyle 8. katta olan aynı olmayacak ki veya bodrum katta olan.
Tabii.
Lütfen bunu ciddiye alsınlar. Bu iş sıradan bir konu değil. Dünyada mekan, ahirette iman anlayışındaki bir toplumun bir, hatta bir değil iki mahallenin orada meskenleri söz konusu. Mesken, yani cep telefonu değil, buzdolabı değil, çamaşır makinesi değil ki ya canın sağ olsun kardeşim ne olur biraz çalışırsın, biriktirirsin, yenisini alırsın diyelim. O bakımdan burada yetkilendirilmiş olan belediye, Güngören Belediyesi'nin ciddi bir çalışma yapması lazım ve en önemlisi mahalleliyle bir arada ilerlemesi lazım. Kentsel dönüşümün temel amacı vatandaşları daha güvenli, daha huzurlu, daha konforlu evlere kavuşturmak. Bunun için devlet zaten kanunlar çıkartmış. Vergi muafiyeti tanıyor, kira desteği veriyor, taşınma desteği veriyor. Devlet diyor ki bunu yapacağız. Ben vatandaşımın depremde enkaz altında kalmasını istemiyorum. Güzel ama bu elektriğin, doğalgazın kestiğiniz evlerin deprem riski yok. Bunu koyun bir kenara. Yine de kentsel dönüşüm yapılsın. İstiyor oranın ahalisi ama niye borçlandırıyorsunuz? Peki borçlandıracaksınız. Şeffaf niye olmuyorsunuz? Niye her biriyle sözleşme yapılmıyor? Maliyet analizleri belli periyotlarda açıklansın.
Görsün insanlar, şeffaf olsun. Hakları bu. Onların en doğal hakları. İçlerinde muhasebeci de var, mimarı da var, avukatı da var, mühendisi de var. Yani sırf cahil insanlar değil. Belki de o yönetenlerden çok ileride bazıları oradaki insanların. Ben orada teyzelerle de görüştüm. Çocukların da başını okşadım. Gençlerle de konuştum, hukukçularla da görüştüm. Kendim de yanıma hukukçu arkadaşları alıp gittim. Bizzat gözlerimle gördüm. Orada bir zulüm var. Kentsel dönüşüm zulüm değil, şefkat elidir devletin. Onu zulme dönüştüren her kim ise, her kim devletin polisine gaz sıktırıyorsa, her kim ki içeride hasta insan, öğrenci varken, onlar ağlaşırken sabaha karşı hücre evi basmaya gelir gibi sabah 5'te 6'da otobüsler dolusu polisle gelip elektriği, doğalgazı kestiriyorsa biraz aklını başına toplasın, bir elini de vicdanına koysun.
Aydın Bey, mahalleli orada tabii ciddi zor durumda, zor günler geçiriyor. Buradan bir kez daha biz de onların sesi olalım. Umarız en yakın zamanda mağduriyetleri giderilir. Böyle şeylerin de bir daha yaşanmasını istemeyiz tabii. Son olarak ben bu kentsel dönüşümle ilgili şunu sormak isterim size. Bir daha böyle şeyler yaşanmaması için ne yapılmalı?
Kentsel dönüşüm, oranın kentsel dönüşüm yapılacak yerin sakinleriyle birlikte yapılmalı. Hileyle yapılmamalı. Yalanla yapılmamalı. Şimdi Tozkoparan'da arazinin %70'i 80'i yeşil alan. Biz %95'inden onay aldık diyorlar ya, o %70-80'lik <laughs> yeşil alan hazinenin onun onayını almış gibi böyle şeyler olmaz. Bakın güldüğüme bakmayın, acı acı gülüyorum.
Çok acı.
Devlet yönetimi ciddiyet ister. Orada gerçekten sakinlerin yüzde kaçının onayını aldılar? 10'unun mu 20'sinin mi? Oysa olması gereken %70'in. Bunlar %95 diyorlar. Yeşil alanları onaylamış gibi. Yeşil alan zaten devletin tasarrufunda. Lütfen ciddiyet diyorum, lütfen şefkat diyorum, lütfen anlayış diyorum, insaf diyorum.
Evet.
Ve şimdilik bu hafta bu konuyu kapatalım. Bu arada şunu da ifade edeyim.
Evet Aydın Bey.
Her gün bir basın açıklaması yapıyorlar. Her gün toplanıyorlar. Evlerinde elektrik yok, su yok, doğalgaz yok. Bu zulme son verin, derhal bağlayın. Bunlar temel ihtiyaçtır. Bunlar olmadan insanlar nasıl yaşayacak? Nasıl Covid'den korunmak için evine gittiğinde pandemi süreci ellerini yıkayacak, yüzünü sabunlayacak.
Hele ki bu pandemi sürecinde. Evet.
Elektrik yok, elektrik.
Evet.
Öğrenciler var o evde. Bebekler var.
Cihaza bağlı bebek var biliyor musun?
Evet.
Solunum cihazına bağlı bebek var.
Maalesef.
Orada, o bölgede, o binalarda oturuyor. Onun için lütfen bir frene bassın kimse yetkili bu talimatları veren.
Evet.
Halkla kavga ederek siyaset yapılmaz. Frene bassın, aklı başında bir rota çizip oradan ilerlesinler. O rotayı da işaretlerini verdim ben.
Evet.
Her bir mesken hak sahibinin ekspertizi yaptırılacak, belgeleri alınacak, ona özel sözleşme yapılacak. Orada bir puantaj yapılacak.
Evet. Çok teşekkürler.
Bu mümkün.
Evet Aydın Bey, buradan iletmiş olalım biz de bir kez daha. Bir başka konuya geçmek istiyorum izninizle. Tebligatlarla ilgili sorun yaşanmaya başladı. Şimdi tabii bir de aslında pandemi sürecinde olduğumuz için evinde olmayan, aylardır evinde olmayan vatandaşlarımız da var ve geliyor tebligat, evinde bulamayınca muhtarlığa bırakıyor. Sonra ne oluyor? Size ne gibi şikayetler geliyor? Ne gibi mağduriyetler oluyor? Önce onu sormak isterim.
Böyle bir tebligat mağduriyeti Tozkoparan'da da yaşandı. Gelip oradaki inşaat için çevrilmiş tahta perdeye yapıştırmış postacı gitmiş, evde insan yok diye. Apartmana tebligat yapılmış olmuş, elektriği, suyunuz, doğalgazını keseceğiz diye. Aslında tebligatların muhataplarına verilmesi lazım. Muhatap bulunmadığı zaman haber kağıdı yapıştırıp muhtara bırakıyorlar. Bunun ne sakıncası var? Muhtara bırakıldığı tarihten itibaren kişinin kendisine tebliğ edilmiş diye kabul ediliyor tebligat yasasına göre. Peki bunun ne zararı var? Örneğin bir ilamsız icra takibi denilen yöntem var. Şöyle örnekleyelim. Ben herhangi bir icra dairesine gidip Nilüfer Hendek hanımefendinin bana 100 bin lira borcu var dediğimde hemen bir icra dosyası açılır. Sorarlar senedin, çekin, herhangi bir sözleşmen, faturan var mı? Hayır, elden para verdim dediğimde size bir icra ihbar kağıdı gönderilir. Siz yoksanız muhtarınıza bırakılır. Siz varsanız alıp da okursanız altında yazar ki 7 gün zarfında itirazda bulunabilirsiniz diye. 7 gün geçtikten sonra ne mi oluyor? 7 gün geçtikten sonra benim avukatım veya ben bizzat gidip icradan haciz işlemi yapılmasını istiyorum. Bir süre sonra hiç haberiniz belki de olmadan bankadaki paranıza, arabanızın üzerine, varsa gayrimenkulünüz, gayrimenkulünüzün üzerine, varsa miras hakkınız, miras hakkınızın üzerine, çalışıyorsanız maaşınızın 1/4'üne haciz yazıları geliyor icra dairesinden ve bunu uymak zorunluluğu var. Siz bunu ortadan kaldırmak için gidip dava açmalısınız.
Evet.
Menfi tespit davası. Ama davayı açmanız bunu durdurmaz. Ayrıca bir de dava açmanın bir maliyeti var size. Yani bir avukatla anlaşacaksınız. Birkaç bin lira avukat isteyecek en azından.
Dava açmak için harç yatıracaksınız. Aman maaşım kesilmesin, arabam satılmasın diyorsanız teminat bulup yatıracaksınız. Başınız dertte yani sizin anlayacağınız. Hele usul hukukta tam bilmiyorsanız çok ciddi sıkıntılar yaşarsınız. Bu nedenle tebligat kanununda böyle bir madde var madem muhtara bırakıldığında veya Mernis adresine gidiyor. Şimdi Mernis adresi sizin nüfusa kayıtlı olduğunuz adres. İnsanlar evleniyor, öğrenciliği bitiyor, başka şehre gidiyor. Çeşitli sebeplerle nüfus kütüğünde kayıtlı olduğu adresi değiştirmiyor. Yani örneğin Kütahya'da bir mahalle muhtarlığında kayıtlı nüfusu. Fakat kendisi Samsun'a gitmiş. O Kütahya'daki adresine gönderiliyor.
Evet.
Neden? Şimdi ben kötü niyetliysem size 100 bin lira borcunuz var diye uyduruk bir adres yazıyorum. Oraya gidiyor, postacı yok öyle biri diyor. Muhtarda da kaydı yok. Bunun geri dönüyor. O zaman tebligat yasasına göre TC kimlik numaranızdan bakıyorlar. Sizin kaydınız nerede gözüküyor? Kütahya'nın Simav ilçesinin filan mahallesinde. O mahallenin muhtarına bıraktığı an 7 gün başlıyor. Ne kadar tehlikeli bir şey.
Evet.
7 gün geçiriyorsunuz, 7 günü itiraz edemiyorsunuz.
Evet.
Oysa böyle bir madem yasa var, burada yapılacak iki iş var. Birisi kamu otoritesine düşüyor, birisi de biz vatandaşlara. Biz vatandaşlar mümkünse bir hafta 10 günde bir ihmal etmeden E-Devlet şifremize girip Adalet Bakanlığı'nın icra dosyası sorgulamadan kontrol edelim. Ki muhtara bırakılmışsa haberimiz yok ya. Hemen orada görürüz, muhtara söyleriz, alırız onu, bakarız ne günü gitmiş muhtara, 7 günü geçirmeden itiraz etmemiz yeterli.
Evet.
Bazıları şunu soracaktır Nilüfer Hanım bu programı izlerken. Ya adam söyledi ama ben Kütahya'dayım, icra İstanbul'dan açılmış, nasıl itiraz edeceğim veya Samsun'dayım. Bulunduğun yerdeki adliyeye git, oradaki nöbetçi icra müdürlüğüne bir dilekçe yaz. İstanbul'daki falan icra dairesi filan dosya numarasına gönderilmek üzere borcu itiraz ediyorum, kabul etmiyorum. Dosyadaki takip borcuna itiraz ediyorum. Yani iki kelime kabul etmiyorum yazmanız bile yeter. O dosyada iddia edilen borcu kabul etmiyorum. Oraya verdiğiniz gün süreyi kestiniz. Diyelim muhtara bırakılalı 5 gün olmuş, siz bugün gördünüz. İşte bir hafta önce bakmıştınız yoktu. O 2 gününüz daha var demektir. Hemen gidip muhtardan alıp icra dairesine giderseniz tatile denk geliyorsa Hafta sonu tatiline. Tatili takip eden gün biter son gün. O gün akşama kadar yine vaktiniz var demektir. Ama yanılmayın. Bakın önümüz bayram. Şimdi bayram konusunda da fırsat olsaydı bir şeyler anlatacaktım. Bayramda biz hep birleştiririz ya, cumadan bir sonraki pazartesiye kadar 9 gün olur. Arada diyelim kapattık pazartesiyi veya cumayı. Onu tatil kabul etmiyor kanun. Onu söyleyeyim.
Evet.
O idari izindir. Siz cuma günü ise son günü gidin o gün nöbetçi memur bulacaksınızdır orada. İtirazınızı yapın. Bu çok önemli bir nüanstı.
Evet, bu çok önemli. Çok önemli.
Bir de adreslerinizi güncelleyin.
Buyurun. Evet.
Mühendis adreslerinizi mutlaka gerçek adresiniz haline getirin. Tebligatı siz almazsanız muhtara bırakılırsa siz almış kabul ediliyorsunuz. Vatandaşın yapacakları bunlar. Şimdi kamu otoritesinin yapacağını geçiyorum. Kamu otoritesi muhtarlara İçişleri Bakanlığı Mahalli İdareler Genel Müdürlüğü'nce bir yazılım hazırlattırılsın. Her muhtarın bilgisayarına kurulsun. Muhtar alıyor o kağıdı, tarayıcıda tarayınca TC'sini girdiği takdirde o kişinin cep telefonuna bir mesaj gitmeli. Tebligatınız var. Bu çok zor bir şey değil. İstanbul'da Muhtarlar Federasyonu var. Benim de mahallemin muhtarı, onun başkanı. O Kadir Delibalta diye bir muhtarımız. O bu sistemi kurmuş, biliyor musunuz? Onlarca muhtara bunu indirmiş. Adını da e-muhtar koymuş.
Yapılabilir bir sistem aslında.
Hatta tabii bakın kendi kendine yapmış e-muhtar.
O zaman kolay ve yapılabilir de ulaşılabilir bir sistem.
Bakın görebiliyor musunuz?
Evet, ekranda görebiliyoruz şu an.
Bunu özel muhtarlar yapmış yani. Bunu devlet yaptırmalı. Şeyde var, Adalet Bakanlığı'nın 4060 diye bir kısa mesaj sistemi var. Orada da bir dosya, ben oraya aboneyim. Bir dosya açıldığında hakkında hemen mesaj geliyor cep telefonuma. Tüketicinin bilgilenme hakkı var, vatandaşın bilgilenme hakkı var. Bilgilendirmenin yapılması için kamu otoritesinin böyle bir sistem kurması lazım. O zaman tebligat yasasında değişikliğe gerek yok. Bir diğer de vatandaşlarımız dikkatli olmalı. E-Devlet'ten sık sık icra dosyasını kontrol etmeliler. Çünkü kötü niyetliler var. Dolandırıcılar var. Yani bu şekilde faaliyet gösteren dolandırıcılar var.
Evet. Evet.
En mühimi, evinizin yıkım kararı alınmıştır. Bunu size tebliğ eder belediye. Haberiniz olmaz ki itiraz edip dava açasınız. Dava açma süresini kaçırırsınız. Çünkü muhtara bırakıldığı an size teslim edilmiş kabul ediliyor. Muhtarların da bildirim zorunluluğu yok. Şimdi zamanımız çok daraldı. Önümüz bayram. Her şeyin fiyatı arttı. Pandeminin acısını çıkarıyor bazıları.
Evet.
Bu arada düşünmüyorlar ki bizim pek çok esnafımız darda.
Evet.
Dükkanını kapattı, geliri düştü. Çoluğunu çocuğunu alıp tatile gidecek, tatil fiyatlarını ikiye katladık.
Maalesef.
Yumurta fiyatlarını, mangallık, beyaz et, tavuğun bile fiyatı kanatın 45 liraya çıktı.
Yani indirimde 35 liraya buldum, oradan aldım ben. İndirimde, bakın daha önceden bunlar 25 lira falandı.
Evet.
%100'e yakın zamlar var. Burada fırsatçılık kokuyor. Esnafımız zorda, pek çok insanın geliri azaldı. Pandemi nedeniyle işini kaybetti. Devlet destekleriyle ayakta durmasına rağmen tatil sezonunun bir yandan dolandırıcıları, bir yandan fahiş fiyat uygulayıcıları vatandaşları üzüyor. Herkes elini vicdanına koysun. Pandemiyle uğraşırken mücadeleyi hep birlikte yapmak zorundayız. Yani sen mücadele et, ben para kazanayım mantığı çok doğru bir mantık değil.
Evet. Evet, fiyat artışları gerçekten çok cep yakmaya başladı son günlerde. Dediğiniz gibi bayram öncesi de fırsatçılar yine maalesef ortaya çıktı bir bir. Bu konu tabii oldukça uzun bir konu Aydın Bey. Siz de değindiğiniz için çok teşekkürler. Önümüzdeki hafta daha detaylarıyla da konuşalım bu konuyu mutlaka. Çok teşekkürler. Bugün yayınımızın süremizin sonuna geldik. Çok teşekkürler katıldığınız için Aydın Bey.
Ben teşekkür ederim. Herkese sağlıklı, hayırlı günler diliyorum.
Çok teşekkürler. Değerli izleyenler, Bir Söz İstanbul'da programının daha sonuna geldik. Güncel tüketici sorunlarını konuştuk. Tozkoparan'daki kentsel dönüşüm mağduriyetinden tebligatlara ilişkin yapılması gerekenlere kadar konuları ele aldık. Bir daha izlemek isterseniz YouTube kanalımızdan da Söz İstanbul'da program üzerinden ulaşabilirsiniz. Bir başka programda güncel konularla yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.